Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyma soslu, beşamelli fırında karnabahar tarifi paylaşacağım. Doğrayıp yıkadığım karnabaharların üzerine bir miktar su alıp haşlanmaya bırakıyorum. Karnabaharlar bir taraftan haşlanırken biz de bir taraftan kıymalı sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Ocağa aldığımız tencerenin içine sıvı yağ alıyoruz. İçerisine ufak ufak doğradığımız soğanı ilave edip kavuruyoruz. Çok az kavurduğum soğana kıymayı da ekliyorum. Rengi dönen kıymama tuzu, pul biberi, karabiberi ekleyip karıştırıyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Kıyma sosu suyunu salıp çektikten sonra ocağın altını kapatıp kenara alıyoruz. Beşamel sosumuzun yapımına başlıyoruz. Tereyağını ilave edip eritiyoruz. Tereyağımız yanmasın diye 2 kaşık sıvı yağ ekliyoruz. Eriyen tereyağının içerisine 3 yemek kaşığı un, ilave edip karıştırıyoruz.
Çok az kavurduktan sonra sütümüzü ilave edip hızlıca karıştırıyoruz. Ve karıştırarak pişiriyoruz. Beşamelimize karabiber ve tuz ekliyoruz. Karıştırıp pişirmeye devam ediyoruz. Beşamelimiz oldu. Ocağın altını kapatıyoruz. Haşlanan karnabaharları bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Borcamın içerisine bir kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Hazırladığımız kıyma sosu üzerine gezdiriyoruz. Kıymalı harcı üzerine düzelttikten sonra beşamelimizi üzerine gezdiriyoruz. Beşamelimizi yaptıktan sonra eğer kıvamı koyu ise karnabaharı haşladığımız suyla açabiliriz. Şu şekilde akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Üzerini tamamen kaplayacak şekilde gezdiriyoruz. Malzemelerin hepsini pişirip bir araya getirdiğim için pişme süresi çok olmayacak. Onun için fırına vermeden önce kaşarımı da üzerine gezdiriyorum.
180 derece alt üst ayarda fırınımıza veriyoruz. Üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırında beşamel soslu karnabaharımız hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın.